Evet, bu arada tabii ki e, Yozgat halkının, e, Yozgat Spor taraftarının aylardır merak ettiği bir konu ve üzerine çok e, baskılı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Sayfalardan olsun, Yozgat Spor'un taraftar sayfalarından olsun. Sayın Vekilim, e, Yozgat Spor'un oynamış olacağı, daha doğrusu Yozgat Şehir Stadyumu en son haliyle bir proje sunuldu.
Evet.
E, sonrasında tabii ki seyirci tarafından bir içerisinde koşu alanı olmasın denildi.
Atletizm denildi.
Bununla alakalı en son projemiz nedir Sayın Vekilim?
Şimdi en son en son projemiz şu, bir burası şehir stadyumunu çimleri hariç tamamını yıkacağız.
Çimler de dahil olmak üzere.
Çimler hariç.
Hariç, evet.
Çimler şu an çimleri Türkiye'de en kaliteli çimlerden olduğunu bize söylediler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çim haricinde tamamı dört tarafının kale arkaları dahil olmak üzere tamamını yıkıyoruz. Tamamını kapalı yapıyoruz.
Evet.
Soyunma odaları, hakem odaları, efendim ant antrenmanlar kan tamamı kapalı oluyor.
Buna dikkat çekelim. Tamamı kapalı olacak. Evet.
İki, bir şey daha yapıyoruz. Ankara Sivas Caddesi'ndeki olan kapalı kale arkasının altına da sosyal donatıların olduğu efendim kafelerin, lokantanın ve işte mağazanın, spor mağazasının olduğu bir e, orayı da bir e, yaşam alanı haline getirmek istiyoruz.
Evet.
İnşallah şu an oranın parası hazır.
Evet.
E, projelere tamamlandı. En son aldığım bilgilerde e, Cuma günü itibariyle de e, ihale aşamasına başlamış oluyoruz.
Evet.
İnşallah bir ay içerisinde öyle diyeyim, e, oranın ihalesi de yapılmış olacak ve Yozgat insanına, Yozgat e, taraftarına, e, Yozgat spor severlerine de biz o eseri hediye etmiş olacağız inşallah.
Evet. Peki Sayın Vekilim, bu e, koşu alanı olacak mı olmayacak mı?
Koşu alanı şimdi şehir merkezinde olduğu için koşu alanlarının olmasından yana dikkat ederseniz biz orayı aynı zamanda hem bir e, futbol müsabakasının yapıldığı yer hem de şehir merkezinde olması hasebiyle de vatandaşlarımızın sahil zamanlarda yürüyüşlerini ya, yapabileceği, değişik antrenmanların yapılabileceği bir alan haline, yani bakanlık yetkilileri de o şekilde, yani şehir merkezlerinde olan yerlerde böyle yap, yaptıklarını söylemiş oldular.
Evet. Evet. Yani şehir merkezi dışında olanlara e, pist yapılmıyor sanırım.
Evet, evet, evet.
O şekilde bir planlama yapıldı.
Dolayısıyla böyle bir planlama yapılmış oluyor. Ben şimdiden Yozgat Şehir Stadyumu'nun Yozgat Spor'a ve Yozgat Spor taraftarına ve Yozgat'a hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Peki Sayın Vekilim, bana gelen sorular doğrultusunda sizlere yönelteceğim. Çünkü e, spor gündemine gelen e, çok yorum geliyor bununla alakalı. E, Yozgat Şehir Stadyumu merkezde mi yapılmalıydı yoksa şehir dışına, yani Sorgun'la Yozgat arasında bir bölgeye yapılmalı mıydı diye. Yani çünkü yüzde elli e, şu anda bir oran var. Bugün röportaj yaptık e, değerli Yozgat halkıyla, orada da bir yüzde elli e, oran vardı. Şehir dışına yapılsın, Yozgat'ta Sorgun arasına. Efendime söyleyeyim, e, Aynı yerinde kalsın diyenler var. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Şimdi şimdi şöyle e, biliyorsunuz bizim e, stadyumumuz şehir merkezinde ama e, hem yanı başında da başka e, çim sahalarımızın da ve halı sahalarımızın da olduğu ve amatör spor kulüplerinde istifade edildiği bir alan.
Evet.
Ve dolayısıyla şu an bakanlık yetkilileri burada karar kılmışlar. Bu aşamadan sonra şehir içinde mi olsun dışında mı olsun bir defa o defteri kapatmamız lazım. Bu bir.
Evet.
İki, ondan sonra da biz biliyorsunuz şu an orada çevre yoluyla beraber organize sanayi bölgesi orada. Havalimanı orada.
Evet.
Hemen onun yanı başına biz hayvan pazarı ve hayvan hastanesinde e, şu an oranın da e, ihalesi yapıldı. E, müteahhit firmaya teslim edildi.
Evet.
Bu ay içerisinde orada başlamış olacak. Dolayısıyla orada öyle bir alan var. Dolayısıyla biz zaten Sorgun'la Yozgat'ı adeta e, havalimanıyla, organize sanayi bölgesiyle, diğer tesislerle beraber zaten birleştirmiş oluyoruz. Ve e, şehir dışarısında da buna, yani stadyumun yapılacağı yerle ilgili olarak nerede olması lazım? İşte hava, ya havalimanının orada ya diğer yerlerde.
Evet.
Onunla ilgili olarak da bir yerden yer noktasında biraz sıkıntımız oldu. Dolayısıyla madem yer bulma imkanımız olmadı, o halde e, Yozgat esnafının da buradan istifade edebileceği, çünkü yarın şehir dışında olduğu zaman da oranın da ayrı bir şeyleri var, sıkıntıları var. Taraftar diyor ki kardeşim ben oraya nasıl gideyim?
Ya genelde o şekilde gelen e, mesajlar da vardı bize.
Ya anlatabiliyor muyum? Bize, bize de geliyor, size de geliyor.
Evet. Evet.
Ben nasıl gideyim? Buradaki esnaf diyor ki ya işte adam spor için, müsabakası için gelecek.
Evet.
Burada işte bakkala uğrayacak, lokantaya uğrayacak, tıraş olacak, bir şeyler alacak. Yani ve dolayısıyla buradaki esnaf da en azından bir canlansın istiyor, katkısı olsun istiyor.
Esnafa da katkısı olacak. Evet.
Dolayısıyla biz de genel kanatta bu olduğu için biz de o noktada gerekli bir araştırma yaptık. Halkın büyük çoğunluğu şehir stadyumu mevcut yerinde yapılsın noktasında öyle de bir kanaat belirtildiği için de biz de e, yapmış olduğumuz her iş ve eylemleri vatandaşımızın talepleri doğrultusunda biz yerine getiriyoruz. Dolayısıyla vatandaşımızın böyle bir kanaat oluşmuş oldu. Biz de onların bu kanaatlerine duyarsız kalmamız mümkün değildir. Çünkü bizim siyaset anlayışımızda sözde karar da milletindir. Millet böyle istiyor bizden. Biz de onu yapıyoruz zaten.
O zaman Yozgat hayırlı olsun.
Yozgat'a hayırlı uğurlu olsun. Evet.